Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada siyah ayı görmek. Rüyada siyah ayı görmek, rüya sahibi için uyarı mahiyetindedir. Rüyasında siyah ayı gören kişi yaşayacağı bir durum nedeniyle başını derde sokar ve bu konu ailesini olumsuz etkiler. Kişinin ailece etkileneceği olumsuz bir durumla karşı karşıya kalacağına işaret eden ve bunun için hazırlıklı olması gerektiği şeklinde yorumlanan bu rüya, bazı kaynaklarda kötü niyetli insanlardan zarar görme şeklinde de yorumlanır. Rüyada siyah ayı olduğunu görmek. Ayılar, aç oldukları sürece genellikle oturur ve uyurlar ya da amaçsızca yürür veya avlanırlar. Eğer balık tutuyorlarsa, sabırla saatlerce suda oturabilirler ve onları tatmin edecek kadar balık yediklerinde veya şiddetle kışkırtıldıklarında ancak dışarı çıkacaklardır. Eğer rüyanızda siyah bir ayı olduğunuzu görüyorsanız, bu, sizin de aynı karaktere yakın olduğunuzu gösterebilir. Muhtemelen, kışkırtılmadıkça öfkelenmeyen, tutarlı, kolayca provoke edilemeyen bir insansınız. Rüyada siyah bir ayı avlamak. Siyah ya da koyu renkli bir ayıyı etrafınızda dolaşırken görüyor ve onu vurduğunuzu görüyorsanız, bu, başkalarında var olan bir gücü ve yeteneği kıskandığınız ve kendinizde göremediğiniz soğukkanlılığa işaret eder. Sabırsızsınız ve bu, elde etmeyi umduğunuz gerçek hedefe ulaşmanıza engel olacaktır. Rüyada siyah ayı saldırısı. Siyah bir ayı tarafından saldırıya uğradığınızı düşünmek, uzun zamandır merak ettiğiniz bir konuda çok sabırlı olamadığınız anlamına gelir. Ayılar bir tehlike sezdiklerinde ve ancak tahrik edildiğinde saldırır ve siyah ayıların bu konuda özellikle bağışlayıcı olduğu bilinir. Diğer bir ifadeyle siyah ayı sizin kışkırtmanız sonucu size düşman olan, kötülüğünüze cevap veren birine işaret eder. Rüyada ayı görmenin alternatif yorumları. Rüyasında siyah ayı gören kişi kötü niyetli ve fesat düşünceli biriyle fazla yakınlık kurmaya başlar. Onunla kurduğu yakınlık nedeniyle başı derde girer. Ailesinin ve yakınlarının tüm uyarılarına rağmen bu yakınlığı devam ettirdiği için, başı derde girdiğinde de onlardan bir yardım gelmez.
Yalnız başına mücadele etmek zorunda kalır. Rüyada ayı görmek. Rüyada ayı görmek, bazı rüya tabiri kaynaklarına göre iki farklı şekilde yorumlanır. Bunun ilki ayının düşman olarak nitelendirilmesidir. Rüya sahibine güler yüz gösteren ama arkasından iş çeviren birinin zararı dokunur. Bu çoğunlukla da aile içinden biri olarak yorumlanır. Hiç umulmadığı halde rüya sahibine çok büyük bir kötülüğü dokunur. Rüyada ayı görmek güç anlamına mı geliyor? Diğer bir yoruma göre ise rüyada ayı görmek güç anlamındadır. Rüyasında ayı gören kişi hem maddi açıdan hem de saygınlık açısından güçlenir. Kaybettiği itibarını geri kazanır ve toplum içerisinde saygın biri olarak değer gösterilir. Rüyada görülen ayı ne kadar büyükse, buna göre saygınlık derecesi de o kadar büyüktür.